Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yazın muhabbet kuşlarımıza yapmamız gereken şeyleri bir bir anlatacağım. Bir yaz sıcaklarıyla ilgili bir video yapmıştık. Ancak arkadaşlar o videoda bazı hem bahsetmediğimiz şeyler vardı, hem de burada yine bir sürü Instagram'dan, özellikle yani hani Instagram'dan abi işte şöyle oldu, abi işte böyle oldu, yaz geldi şöyle oldu, yaz geldi kuşlarımın hepsi hasta oldu. Instagram'dan arkadaşlar bir arkadaşımız mesaj attı. Abi dedi 20 çift muhabbet kuşum var. Bu 20 çift muhabbet kuşumun ortalama 10 çifti de hasta oldu. İşte 10 çifti de koyu bir şekilde dışkı yapıyor dedi. Biz de resimlerini istedik, videolarını istedik arkadaşlar o kuşların. Bir önceki videoda anlattığımız olayların hepsi olmuş. Arkadaş hani bizi izlememiş olabilir veya dikkate almamış olabilir. Çünkü bazen hani bildiğimiz şeyi bile yapmıyoruz. Yani hani atıyorum işte bu suluğun her gün temizlenmesi gerektiğini bile bile mesela işte temizlemiyoruz. Ya içsinler bir gün daha şöyle böyle bir eringeçlik yapmış olabilir. Şimdi arkadaşın kuşlarının çoğu arkadaşlar çek tarzında kuşlar ve kuşlara baktığımızda hepsi E. coli olmuşlar. Yani benim size anlattığım bu siyah dışkı. Şimdi arkadaşlar bu videoda yine ben kısa bir şekilde bahsedeyim. E. coli arkadaşlar normalde muhabbet kuşlarının zaten bu içinde bulunan bir bakteri. Ancak bu bakterinin sayısı arttığında muhabbet kuşlarını arkadaşlar bu hastalığa itiyor ve iç kuruma başlıyor. Şimdi bu hastalığın çoğu yerde adı, bizim izleyicilerimizin artık bunu kesinlikle ve kesinlikle ezberlemiş olduğunu hani istiyorum. Yani hani düşünüyorum değil, istiyorum. Kuruma diye bir hastalık yoktur arkadaşlar. Bu belli başlı salmonella, E. coli ve benzeri hastalıkların sonucunda oluşan bir muhabbet kuşlarının iç organlarının yavaş yavaş iflas etmesine verilen isimdir kuruma arkadaşlar. Yani hani kuruma diye bir hastalık yok. Kurumanın ilacı ne diye bir şey yok. Önce kurumaya neden olan o bakteriyi dışkı analiziyle veya artık daha da hani profesyonel bir şekilde dışkıyı laboratuvara yollayarak ve benzeri şeylerde hani bunun ne olduğunu bulmak lazım. Ondan sonra kuruma veya işte kuruma değil, işte pardon E. coli veya salmonella, o şekilde bunu çözümlendirebiliriz. 20 günde mesela arkadaşlar 25-30 tane hani mesaj geliyorsa hastalıkla ilgili, bunun 10 tanesi kurumanın çözümüyle ilgili, 15 tanesi de abi kuşumun göğsünde sivri bir şey var. Şimdi izliyorlar. Şimdi hak da veriyorum, bilmiyorlar.
Arkadaşlar zaten orada bir kemik var. Özellikle yerli kuşlarda, bakın yerli kuşların belli bir potansiyeli vardı. Şimdi şu Japones istediği kadar yedir, istediği kadar içir, yağlanır, kilo almaz. Yani gidip de bir şov gibi veya şu kırık gibi olmaz. O göğüs kemiği her kuşta var zaten. Yani siz oraya artık o psikolojiyle elledikten sonra o şey oluyor. Yani ha lan benim kuşta mı kuruma olmuş? Ya orada bir göğüs kemiği var zaten yani. Bu ne oluyor? Artık orada bir morarma, bir siyahlaşma ve iyice kuşta halsizlik, dışkısında anormallik. Yani varsa ondan sonra arkadaşlar bu kuşa evet oradaki kemik sivrilmiş, iç kurumaya girmiş diyebiliriz. Şimdi yazın arkadaşlar özellikle bu bakteriler, hatta sadece E. coli değil çoğu bakteri arkadaşlar daha kolay ürer ve daha kolay çoğalırlar. Bu yüzden yazın kuşlarımıza daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. E. coli olayını dağıtmadan arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu hani ilacı da çoğu videoda gösteriyorum ama birçok arkadaşımız tekrar sorunca ben ayar oluyorum. Ama yine de göstereyim arkadaşlar. Ben bu ilacı kullanıyorum ve gayet memnunum arkadaşlar. Colistop Duck'ın ürünü. Bu mesela Salmostop'ta da E. coli virüsüne karşı bir şey var. Ne diyeyim ben size? Hani ne denir ona? İlaç var, antibiyotik var. Ancak bu sadece E. coli için üretilmiş aynı markanın ve ekstra strong, yani ekstra güçlü. Yani E. coli için saf üretilmiş bir ilaç ve hani gerçekten etkili. Yani ben yiğidi öldür hakkını yeme. Evet pahalı, bölünmüşleri de var ama gerçekten hani kuşları etkili bir şekilde arkadaşlar çözüme kavuşturuyor. Bütçesi yeten veya bölünmüşlere bütçesi yetenler de varsa bence E. coli için almasını ve kümesinde özellikle böyle hani artık 10-15 çifti olmuş kişilerin kesinlikle kümesinde tutması gereken bir şey. Çünkü arkadaşlar E. coli kuşu 2 günde 3 günde götürür. Yani siz kargo sürecinde gelecekti, edecekti veya götürmese bile kuş iyice zayıflar. O saatten sonra toparlayamazsınız arkadaşlar. Yani o yüzden alın bir kenarda dursun. Eğer bu işi üretim olarak yapan kişiler varsa. Ha, bir çift iki çift olan kişiler arkadaşlar yani hani o tarz gidip de o kadar pahalı ilaçları almanıza gerek yok arkadaşlar. Tabii ki yine maddiyatınız, bütçeniz yeterliyse bir kuş için de yine bir kenarda bulundurabilirsiniz. Bakın kuşunuz hasta olduktan sonra almanıza gerek yok demiyorum. Hani bir kuşu varsa o zaman ölsün mü mantığı değil. Hani alıp kenarda bekletmenize gerek yok. Yani anlatabildim mi? Çünkü hani hasta olacak mı olmayacak mı daha düzenli, daha güzel bir şekilde bakarsınız. Zaten toplu bir yerde olmadıktan sonra kuşlar kolay kolay E. coli olmazlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu bakteri daha kuşlardan kuşlara çok kolay geçen çok illet bir bakteri arkadaşlar. Özellikle salmalarda herhangi bir dışkı yemede gidiyorlar maalesef arkadaşlar. Bayağı problem oluşturuyor. Yani o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle yazın.
Kışın da tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor ama yazın 2 kat 3 kat daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu kardeşimizin konuştuk, konuştuk, konuştuk arkadaşlar. Ne olduğunu zar zor bulduk. Şimdi bu kardeşimiz kümesin yarısından çoğu, yani 10-11 çifti hasta olduğuna göre bu tüm muhabbet kuşlarına verdiği veya muhabbet kuşlarının bulunduğu ortama bağlı veya bir salmanın içine atılan yabancı bir kuş gibi bir şey olması gerekir. Yani yemden, işte havadan, başka bir dışarıdan gelen kuşun dışkısından, yani bu tarz bir şey olması gerekir. Biz kardeşimizle konuştuk, konuştuk. Diğer kafesten, başka bir kafesten arkadaşlar kuş getirmediğini söyledi. Ondan sonra işte yemine baktık. Yemi de bizim karışımdan önceki yaptığımız yem. Yani daha önce kullandığımız yem. Hani onda da bir sıkıntı yoktu. Havalandırması da vardı kardeşimizin. Ama kardeşimiz arkadaşlar gidip ne yapıyor? Muhabbet kuşlarına, çiftlerine çeşme suyu veriyor. Çeşme suyunu veriyor. Hatta diyor ki abi diyor çeşme suyunun diyor yani hani sanki hani rengi de diyor biraz sarımsıydı diyor. Yani arkadaşlar bakın hani ben kardeşimizi hani erinmiş olabilir veya öyle görmüş olabilir. Bunları kardeşimi aşağılamak için veya işte onu üzmek için söylemiyorum. Bu 20 çift kuşunuz varsa veya 30 çift kuşunuz varsa bunu herkese söylüyorum. Ona söylemiyorum. Yani çeşme suyu değil de yani bir hani arıtılmış su, hazır su alınır. Yani 20 çift kuşa alınır arkadaşlar lütfen. Yani dikkat edin. Bakın bunların hepsi sizlere emanet edilmiş bir can gibi. Burada bakıp işte ha öldü. Nasıl olsa acıyı da siz hissetmediniz. Hani ölümü siz de ölmediniz. Veya yerine bir 100 lira verdiniz, yenisini de alabildiniz. Ama ortada ölen bir can var. Sizin ihmaliniz veya sizin eringeçliğiniz yüzünden. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bazen mesela şöyle işte abi işte benim kuş almaya param yok. İşte bana kuş hediye eder misin? İşte şöyle böyle. Bakın arkadaşlar şu anda kuştan pahalı kuşun bakımı var. Yani öyle insanlara kuş hediye etmek, yani eğer gerçekten hani sıkıntılıysa. He sen illa yardım mı etmek istiyorsun? O zaman ilacını da yemini de gidip hazır suyunu da sen al. Eğer kuş hediye ediyorsan. Ben bu açıdan bakıyorum çünkü ortada önemli bir arkadaşlar şey var, can var. Yani buna dikkat edelim. Hani bu tarz kişileri geri çevirmemizin nedeni de o. Yoksa buradan bir yerli kuş vermişim, vermemişim, gitmiş, gitmemiş. Yani bu hani bizi etkilemez yani. Anlatabildim mi? Ama insanların anlamadığı yine bazı noktalar var. Şu anda kuşun bakımı kuşun kendinden daha pahalı arkadaşlar. Maalesef günümüz şartları öyle.
Şu anda arkadaşlar salmamız ve gördüğünüz gibi dişilerimiz, şu anki baktığınız erkeklerimiz, dişilerimizi de gösterelim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Altları maltları temizlendi yine tekrar. Her türlü devam yani işleri. Ondan sonra arkadaşlar yaza geleceğimiz zaman bu arkadaşın problemini bir kenara bıraktıktan sonra yazın arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bakın temizlikler iki kat, iki kat yapılmalı. İki kat fazla yapılmalı. Şu anda normalde bizim bugün kuşların altını ne diyeyim ben size 1-1,5 hafta sonra almamız gerekiyordu normal zamana göre. Ama biz ne yaptık? Artık daha fazla sıklaştırdık. İşte bugün sularının, suluklarının işte ne yapayım ne diyeyim full temizlenmesi gerekmiyordu. Hani sadece azalanları doldursak yetiyordu. Yarın değişecekti ama ne yaptık? Bugün değiştirdik. Yani bu arkadaşlar size en fazla hayatınızdan 10-15 dakika çalar. Hatta evinde bir çifti, iki çifti, üç çifti olanlardan da 2-3 dakika çalar. O yüzden erinmeyin. Siz nasıl taze yemek, her gün farklı yemek, her gün işte soğuk veya güzel bir içecek istiyorsanız bu hayvanlarda da aynı şekilde arkadaşlar. Evet, hayvan onu içer ama hasta edersiniz, problem çıkar. Hiç gerek yok. O yüzden hayvanlarımıza dikkat edelim. Kuş kumu kesinlikle yine kullanıyoruz arkadaşlar. Kürlerimizi yapıyoruz. Kür için salma stop, kolistop, işte karaciğer için sedekol, bu tarz ürünleri kullanabilirsiniz. Refarm'ın yine koksidiyoz setleri var. Yine onlardan alabilirsiniz. Bunlar yanlış anlamayın, reklam veya herhangi bir şey değil. Yani koca gelip Römfreyt bana reklam vermedi. Hani böyle düşünenler varsa. Bunlar benim kullandığım ürünler, yaptığım şeyler. İster yaparsınız, ister farklı bir markanın şeyini alırsınız. Yani o yüzden arkadaşlar hani tercih size kalmış. Ben sadece size yardım etmek amaçlı bunları söylüyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hobiyle kalın. Bay bay.